Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yüce Rabbimize hamd, Peygamber Efendimiz'e salat ve selam olsun. <clears throat> Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi üzerimize olsun. Değerli müminler. İnne şeytane lil insane aduvvun mubin. Şeytan insanın apaçık düşmanıdır. Cenab-ı Hak bunu Kur'an'da ilan ediyor. Dostumuzu ve düşmanımızı bize tanıtıyor. İnnehu lekum aduvvun mubin. O sizin için apaçık bir düşmandır. Ve ona karşı, şeytana karşı tedbirli olmamızı, neler yapmamız, nasıl bir savunma içerisinde olmamız gerektiğini de Cenab-ı Hak öğretiyor. Şeytanın hile ve desiselerine, vesveselerine karşı Allahu Teala'nın bize öğrettiği daima Cenab-ı Hakk'ı anmak, onu hatırda tutmak, Allah'a tevekkül etmek. Şeytanın şerrinden Allah'a sığınmak. <clears throat> Yapacağımız bu. Nitekim Peygamber Efendimiz Aleyhisselam diyor ki şeytan diyor insanın sol omuz tarafında oturur. Onun bir hortumu vardır. Hortumun bir ucu kendi ağzında, diğeri de insanın kalbinde. İnsan ne zaman ki Allah'ı unutur, Allah'ı zikri bırakır, o zaman diyor şeytan onun kalbine ihva verir. Ona vesvese verir. Amacı onu Allah'ın yolundan alıkoymak. Böylece şeytan hedefine ulaşmış olur. Biliyorsunuz Hazreti Adem'e karşı kibirlendi. Cenab-ı Hakk'ın emrine isyan etti. <clears throat> Böylece Allah'ın cennetinden kovuldu İblis. Ve insanoğlunun da Allah'ın rahmetinden, cennetinden uzak kalması için Allah'tan bir görev istedi. Yani insanları saptırabileyim diye. Yoksa şeytan kendi başına bir güç değil haşa. Yani onda e, saptırma görevi varsa ki bu Allah'ın Mudil isminin mazharıdır. Saptıran demektir. Bu da Allah'ın ona izin vermesiyle oldu. Cenab-ı Hak öyle söylüyor. Bana diyor muhlet ver diyor. O da sana mühlet verdim diyor. فَبِمَا أَغْوَيْتَنِي لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمَ. Onlara ihva vererek Allah'ın e, yolundan engelleyeceğim onları.
Sümme leâtiyennehum min beyni eydihim ve min halfihim ve an eymanihim ve an şemailihim. Onların sağından, solundan, önünden, arkasından sürekli geleceğim. İğva vereceğim. La tecidu ekserahum şakirin. Ta ki onlar şükredenlerden, ibadet edenlerden olmasın. Şeytana böyle bir görev vermiş. Ve zeyyene lehumuş şeytanu linnâsi a'mâlehum. Günahları süslü gösteren de yine iblis. Bu görevi Cenab-ı Hak'tan almış. <clears throat> İşte şeytan görevini yapıyor. O zaman biz de görevimizi yapalım diye. Yani her şey açık. Zaten Cenab-ı Hak buyurmuyor mu? Sizi imtihan için bu dünyaya gönderdim. Cennete yeniden dönebilmek için ki her insanın ana vatanı neresi? Cennet. Cennete dönebilmek için Allahu Teala اَلَّذِي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ, ölümü ve hayatı yarattı. Bu dünyada hepimiz imtihanlardayız. Şeytanın hile ve desiseleri, iğvası, vesvesesiyle de imtihan ediliyoruz. Ona karşı nasıl davranmamız gerektiğini de Cenab-ı Hak bize öğretmiş Kur'an'da. O öğretilerle şeytana karşı durabilir, böylece imtihanı kazananlardan olabiliriz. Fevesvese lehume şeytan. Vesvese şeytandandır. Şüphe atmak, kalbe kuruntular göndermek. Bu hem iman noktasında olabiliyor, hem ibadet noktasında olabiliyor. Her türlü şeytan e, saldırıda. Yani amacı bizi Allah'ın yolundan alıkoymak, Allah'ı unutturmak. Allahu Teala bize ta ki buğz edinceye kadar bu çabayı gösteriyor ve yorulmuyor. Ve izâ messehum taifun mineşşeytan. Adeta tavaf edip duruyor insanın etrafında. Yani durmak, yorulmak bilmiyor. O sürekli geliyor. Bizim Allah'ı, Allah'tan gafil olmamızı fırsat biliyor. Allah'a sığınmamamızı fırsat biliyor. Ve imma yenzeganneke mineşşeytani nezgun. Sana şeytandan bir dürtü geldiğinde festaiz billahi mineşşeytanirracim. Hemen şeytanın şerrinden Allah'a sığın. Allah-u Teala'nın. Eûzu bike min hemezati şeyatin ve eûzu bike rabbe en yahdurun.
Hazırda olan, uzakta olan, bütün yakınımda olan, bana vesvese verecek olan her türlü şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım demektir bu. Yani istiazede bulunmak. Yani şeytan öyle ki Kur'an okurken bile geliyor. Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Ve izâ qara'tel Kur'an. Kur'an okumaya başladığınızda festaiz billahi mineşşeytanirracim. Euzu okuyun diyor. Yani şeytanın şerrinden Allah'a sığının diyor. O yüzden Kur'an'ı okumaya başlarken de ne yapıyoruz? İstiazede bulunuyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Sonra Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz ki namazda da böyle. Namazda iftitah tekbiriyle namaza başlıyoruz. Ardından Subhaneke duasını okuyoruz. Ondan sonra Euzu Besmele çekiyoruz. Peygamber Efendimizin yaptığı gibi. Fatiha suresini Euzu Besmele çekerek okuyoruz. Ondan sonraki sureler için artık Euzu Besmele gerekmiyor değil mi? Zamm-ı sure için. Ha, ikinci rekat, daha sonraki rekatlarda Fatiha'yı okurken sadece Besmele yeterli olur demiştir alimler. Kul Allah'ı unutursa <clears throat> diye bir ifadeyle zikri terk ederse, yani en büyük zikir ve le zikrullahi ekber namazdır. O zaman şeytan ona musallat oluyor. Buna Allah müsaade ediyor. Kur'an'dan ayet var. Ve men ya'şu an zikrir rahmani nukayyid lehu şeytanen fehuve lehu karin. Kim ki bizim zikrimizi terk ederse yanından ayrılmayan bir şeytanı ona musallat ederiz diyor Allah. Yanından ayrılmayan bir şeytanı ona musallat ederiz. İşte bazı insanlarda bu daha maksimum düzeyde oluyor bu musallatlık. Ne oluyor? İmanını sorgulamaya başlıyor. İmanla ilgili şüpheler başlıyor. Siz ona Kur'an'dan deliller de sunsanız yine şüpheyle bakıyor. Çünkü artık şeytan ona musallat oldu. Adam imanlıdır, namazında, abdestindedir, ona da o yönden gelir. Yani şeytanın hile yolları çok. Herkese farklı yoldan gelir. Nerede zaafiyet var oradan saldırıyor. Sen namazında, niyazında bir insansın. Sana da oradan geliyor. Mesela Peygamber Efendimiz diyor ki şeytanın diyor abdestin Velhan adlı şeytanı vardır. Sana abdeste gelir, sana musallat olur. Namazın Hanzeb adlı şeytanı vardır. Sana namazda gelir, musallat olur. Her türlü şeytanlar var ve gelip sana musallat oluyor. Amacı ne? La tecidu ekserahum şakirin. Ta ki sen ibadet edenlerden olmayasın diye. Yani sana vesvese vererek artık sen Ne oluyor? Abdestli namazı bırakacak hale geliyorsun. Abdest dediğin nedir? Bir iki dakikalık değil mi? Bir süreç. Adam yarım saat abdest alıyor. Ya da abdest alıyor, geliyor namaza diyor ki ben kolumu yıkamayı unuttum. Ya da işte e, başıma mes vermeyi unuttum diyor. Aslında öyle bir şey yok. Şeytan ona ihva veriyor. Ha, insan unutamaz mı? Unutur ama o yılda bir kere olur. Birkaç ayda bir olur. Hadi ayda bir iki kere olsun. Her zaman olmaz. O yüzden fıkıh alimlerimiz bu konuya açıklık getirmiş. İmam-ı Gazali açıklık getirmiş İhya-i Ulumiddin adlı eserinde. Diyor ki eğer diyor sürekli geliyorsa bu vesveseler bil ki diyor şeytandandır, itibar etme diyor. Ama diyor arada sırada olursa o da diyor insanlık gereğidir. Yani yeniden abdest almanı da gerektirmiyor. Hangi azanı unuttuysan, diyelim kolunu yıkamayı unuttun, gider sadece kolunu yıkarsın. Namazda da böyle. Kim ki e, Allah'a zikri terk ederse, namazını terk ederse, Allah'ı unutursa diye bir ifadeyle ve men ya'şu an zikrir rahmani nuqayyid lehu şeytanen fehuve lehu karin. Yanından ayrılmayan bir şeytanı ona musallat ederiz diyor. Kimine iman, itikat yönü itibariyle geliyor. İmanını sorgulatıyor. Ona Kur'an'dan, Peygamber Efendimiz'den deliller de sunsanız o bir kere o şüpheye girmiş. Kurtulamıyor. Kurtulması çok zor oluyor yani. İbadet noktasında geliyor, her türlü geliyor. Bıkmadan, usanmadan geliyor. O zaman ne yapmamız lazım? Cenab-ı Hakk'ın sözünü dinlememiz lazım. İnne şeytane lil insane aduvvu mubin. Şeytan sizin diyor apaçık düşmanınızdır. Ona karşı Allah'a sığının. Ve imma yenzeganneke mineşşeytani. Şeytandan size bir dürtü, bir vesvese, nefsani bir arzu geldiği zaman festaiz billahi mineşşeytanirracim. Hemen şeytanın şerrinden Allah'a sığının. O yüzden biz her halükarda Allah'a sığınıyoruz. Her işimizde Allah'a sığınarak. Kur'an okurken Allah'a sığınıyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim diyoruz. Namazımızda yine Allah'a sığınıyoruz. Yemeğe başlarken Allah'a sığınıyoruz. Yoksa şeytan musallat olabiliyor. Bir işe başlarken mutlaka Euzu Besmele okuyun diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ki o işiniz hayırla sonuçlansın, o işten bereket gelsin. O yemeğinizden bereket olsun. Yoksa şeytan musallat olabiliyor. Kalbinizin huzurlu olması için de daima Allah'ı zikredenlerden olun diyor. Ela bi zikrillahi tetmainnul kulub. Kalplerin huzurlu olması ancak Allah'a zikirli olur. Ve le zikrullahi ekber, en büyük zikir de namazdır.
Allahu Teala şeytanın her türlü hile ve desiselerinden, vesveselerinden ümmeti Muhammed'i ve bizleri muhafaza eylesin. Daima Allah'a sığınalım, ona tevekkül edelim ve hiçbir zaman ibadeti, zikri terk etmeyelim. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.